Birine mi baktın?
Bu evde mi oturuyorsun sen?
Evet.
He, karısısın demek.
Ne diyorsun sen be?
Kocana mukayyet ol hanım. Ben ekmeğin peşinde namusla şarkı söyleyen bir bayanım. O kocan olacak şerefsiz gece demeden gündüz demeden pavyonun kapısına dikilip kalıyor. Patrona söylerim vururlar vallahi o iti.
Ne vurması, ne pavyonu, ne diyorsun sen manyak? Benim kocam öyle şey yapmaz.
Anne, ben acıktım.
Zıkkımı pekini ye, gir içeri.
Tüh, Allah cezasını versin. Çocuğu da varmış bir de yazık.
Bana bak kadın. Kimsin sen, nesin? Gül gibi karısı dururken sana mı bakacak benim kocam?
Vallahi ben de şimdi şaşırdım kaldım. E güzel kadınsın maşallah. Ben insanlık namına uyarmak için geldim bacım. Yoksa bilirdim ben onu tavuk gibi yolmaya da. İşte Allah korkusu var. Neyse.
Ha burası sağ olasın. Sağ ol. Kardeşim sağ olasın.
Salim iyileşecek değil mi yavrum? Bak ilaçlarını aldıkça yüzüne renk geldi.
İyileşecek tabii anne. Aslan gibi olacak benim kızım.
Ay.
Ana bunlar ne?
Bilmiyorum ha. Senin donun.
Ya el alem görecek. Ana kim koydu bunları buraya?
Al yorganını. Pavyonun önüne serersin. Git gel yapmak zorunda kalmazsın artık.
Ne diyorsun sen Pervin, ne pavyonu? Niye çıkardın eşyaları buraya?
Kapıma dadandı. Ha? Sen benim oğluşumun boğazından kesip onları mı yediriyorsun ha? Ben kendi evimde mi boynuzlanacağım ya? Kovuyorum hepinizi. Defolun evimden.
Salim sen metres mi tuttun? Sekiz mi yapıyorsun oğlum? Bu karı niye böyle kudurdu?
Ana ne diyorsun sen çocuğun yanında ya? Pervin ben karnımı zor doyuruyorum. Ne pavyonu Allah'ını seversen.
Sus. Ahlaksız.
Bulmuş. Allah cezanı versin senin.
Allah senin cezanı versin be. Sen kimin evinden kimi kovuyorsun be? Bu evde bizim senden çok hakkımız var. Biz yemedik içmedik. Dişimizden tırnağımızdan arttırdık.
Tapu bende tapu. Yoldurma saçını başını.
Ay kız sus, ben seni öldürürüm yolur bu saçını başını gebertirim ulan seni.
Ana Pervin durun ya, durun, ne yapıyorsunuz, yeter be yeter.
Gebertirim.
El aleme rezil olduk ya.
Bırak Salim bırak. Hak var hukuk var yahu.
İstenmediğim evde durmam zaten ana.
Durma zaten.
Tüh, Allah senin cezanı versin. Sen bu yaştan sonra pavyonlara dadanıp karı kız peşine mi düştün be?
Ya ana sen ne diyorsun ya? Ne pavyonu, ne karısı, ne kızı?
Bırak, bırak, bırak. Şu düştüğümüz hale bak. Rezillik bu be, rezillik.
Ah, hayırdır Salim abi? Bir bağırış çağırış duydum.
Ya bacım Pervin bizi evden kovdu. Güya ben pavyona gitmişim de kadın gelmiş de. Ya olacak iş mi ya?
Aa, olur mu canım öyle şey? Temiz, dürüst adamsın sen. Dur ben şununla bir konuşayım.
Ha gözünü seveyim ya.
Ne bakıyorsunuz? Ne var? Film mi oynuyor burada? Hadi.
Anne, babam neden eve gelmiyor?
Üstüme cici anne getirecekmiş. Ben de koydum kapının önüne. Sen büyüyünce üzme karını, oldu mu oğluşum?
Pervin, aç kız aç, benim Fatma.
Ne var kız?
Pervin, bacım bak çok ayıp ediyorsun. Ne demekmiş kış günü insanları evden atmak ya?
Sana mı soracağım kız ne yapacağımı? O kadar vicdanlıysan sen al evine.
Alırım bacım. Ben hatır gönül sayarım. Allah Allah. Yazıktır ya.
Salim, yaptın mı oğlum böyle bir şey? Bak bana doğruyu söyle.
Ana beni deli etme ya. Benim çocuğum hasta, yüreğim yanıyor. Ben bunları düşünecek halde miyim?
Ne bileyim canım, ne bileyim öf.
Salim abi, bize gelin siz. Çocuk da burada soğukta üşümesin. Şunun bir siniri geçsin, ondan sonra konuşursunuz.
Allah razı olsun kızım senden. E hadi Salim, biz bunları toplayıp şuraya koyalım, kimse almaz.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, sen Ayşe'yi götür, biz geliyoruz.
Tamam. Gel Ayşe'ciğim, gel canım.
Baba? Ne yapıyorsunuz dışarıda?
Pervin bizi kapının önüne koydu.
Ne?
Ay sana da zahmet verdik Fatma kızım.
Zahmet olur mu hiç Kadriye teyze? Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum.
Sağ ol.
Bu kadın nasıl bir şeye benziyor Salim abi? Hani şu pavyonda şarkıcı olan.
Şarkıcımış mı?
Sen nereden biliyorsun Rıza?
Canım siz şimdi pavyon deyince şarkıcıdır diye tahmin ettim.
Ne yapacaksın Rıza? Aa, <laughs> gidip elin kadınına mı bakacaksın?
Yok canım ondan değil de bir araştırı soruşturduk yani. Nedir?
Ah ah ah. Gelin gelin değil ki yılan o yılan. O evde huzur içinde oturamasın ya Rabbim de odam tepesine çöksün inşallah.
Öyle deme anne ya. Turacan da o evde.
Mehmet de orada babaanne.
Ee, yalnız Pervin'in başına çöksün ya Rabbim.
E, şimdi Pervin'e de hak vermek lazım tabii. Aldatıldığını sanmış. Belki bir yanlışlık oldu. Belki başka bir uğursuz yaptı da kabak Salim abinin başına patladı.
Vallahi doğru diyorsun bacım. En iyisi ben yarın sabah erkenden gideyim. Pervin'in ayaklarına kapanayım. Yalvarayım affet beni karıcığım diyeyim.
Aa!
Baba yapma şöyle şeyler. Yarın gider başka bir eve bakarız. Selen Hanım bizi sokakta bırakmaz ki zaten.
Selen Hanım da bu ailenin iyilik meleği oldu çıktı.
İyi ya. Allah'a şükret.
Hay Allah.
Ne oldu?
E Ayşe'nin ilaçları evde kaldı.
Aa,
Ben onları bir gidip alayım.
Şimdi siz muhatap olmayın. Ben birazdan gider alırım.
sağ olasın.
Sağ ol.
Oh be, koca ev bana kaldı. O komedi şeylerini izlemekten içime fenalık geldi. Mehmet. Ha? Kumandayı ver ablam. Dizimi açayım da. Oh yakışıklım benim, boyuna posuna kurban olurum senin. Hayırdır inşallah bu saatte? Ne oldu Rıza abi? Neden geldin bu saatte?
Ayşe'nin ilacı varmış, onu alacağım.
Vereyim.
Yenge, sana bir şey diyeceğim. Sen Salim'i boşuna suçladın. Adamcağızın hiçbir günahı yok.
Nasıl yok? Karı bizzat gelip kendi konuştu benimle. Kocana mukayyet ol dedi.
O kadın evleri karıştırmış. Onun kastettiği adam da Salim değil.
Kim o zaman?
Benim.
Ne? Sen misin? Püf, senin kalıbına. Çiçek gibi arkadaşımı aldatıyor musun sen?
Oldu bir zaafımız Mehtap Hanım'a.
Ulan Rıza abi, ben de seni adam bilirdim. Boyun posun devrilsin inşallah.
Aman bacım, ne olur Fatma'ya bir şey söyleme. Yuvamız yıkılmasın. Salim'i de evine al.
Tamam be tamam. Söylemem, üzülmesin kızcağız. Sen de Salim'e bir şey söyleme. Bu gece dışarıda kalsınlar. Aldatacağı varsa da yapmasın. Şimdiden çeksin cezasını.
Tamam.
Bir daha gitmek yok ama.
Yok gitmem, yeminle gitmem.
İyi bari. İlacı getireyim.
İyi akşamlar Salim.
İyi akşamlar. Nerede kaldın be Rıza?
Kahvedeydim abi ya. Hasan borç istemişti de onu verdim.
İyi ettin. Pervin beni sordu mu halimi tavrımı?
Yok sormadı.
Ya ben ne yapayım be Rıza? Bana bir akıl ver. Bir çiçek alıp gideyim mi eve?
Bu saatte mi?
Yok ya yarın. Pervin'in siniri geçsin de. Çiçeği de kafama çalacak değil ya. İşte alışık değilim böyle elimde çiçek. Tövbe tövbe. Hoşuna gider mi dersin?
Kadınlar çiçektir abi.
Ya doğru, onlar çiçek bizde böcek. Gerçekten sormadı mı beni?
Yok.
Canı sağ olsun.
Yarın yenge seni affeder. Yani tahminim o yönde.
Hakikat mi diyorsun? İnşallah be. Hadi girelim içeri ya, dondum soğuktan.